Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Bugün yeni bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Fakir'in bir süpürgesinden bahsedeceğim ve Fakir özgürleştiren bir teknoloji diyor. Özgürleştiren diyor çünkü işlerimizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Hayatımızdaki zorlukları ortadan kaldırıyor. Kutu biraz büyük. İlk olarak kutu açılışıyla başlayacağım. Ardından da sizlerle beraber bu kutuyu eve alıp götüreceğiz ve evde bizlere nasıl bir deneyim sunuyor bunlara yakından bakacağız. Şimdi kutuyu yavaş yavaş açmaya başlamak istiyorum ama şunu söyleyeceğim. Fakir'in gerçekten üst düzey bir teknolojisiyle karşı karşıyayız. Niye üst düzey bir teknolojiyle karşı karşıyayız? Çünkü markayla görüştüğüm zaman içerisindeki özellikler tamamen deneyimleniyor ve gerçekten büyük bir Ar Ge bütçesi ayrılıyor. Oldukça iddialılar ve ben de sizlere şeffaf bir şekilde bu iddia gerçek mi değil mi yakından baktıracağım. Ve şunu söyleyeceğim, eğer almanız gerekiyorsa da açıklamalar kısmına link bırakacağım. Şu bilgiyi de vermek istiyorum. seksen bir ilde talep edildiği takdirde randevu ile yetkili servis evinize geliyor. Hem kurulum hem de tanıtım hizmetini ücretsiz olarak veriyor. Şimdi ben şöyle bir kutuyu açmaya başlayacağım ama üstüne baktığımız zaman burada Wi-Fi ile bağlanabildiğini, işte direkt olarak haritalama özelliğini ve buna bağlı özellikleri görebiliyoruz ve bataryayı görebiliyoruz ki yüz elli dakika gibi bir çalışma süresi var. Eğer çalışma sırasında pil biterse geri dönebiliyor. Yani yanlarına da bakardım ama çok da bakmak istemiyorum çünkü kutu gerçekten çok büyük ve hemen direkt olarak ürünün içerisine girmek istiyorum. Onu sizlere söyleyeyim. Şöyle bir açayım. Ve iç, o içerisinde neler var bakalım. Burada zaten direkt garanti belgesiyle karşılaşıyoruz. Burada nasıl kuracağınıza dair de bir şey var. Burada bir mopumuzun süpürge var. Aslında süpürge farklı özellikler sahip demiştim. Buradaki farklı özelliklerden bir tanesi de hem süpürebiliyor hem de mop yapabiliyor. Yani etraftaki tozları da böyle ıslak bir şekilde alabiliyor. Burada yedek filtreyi görebiliyoruz. Bu da gerçekten güzel ve burada da farklı başlıklar var ki bakın birisi right, birisi left. Hani bunlar da işimize yarayacak, onu da söylemiş olayım. Şöyle kaldırıyorum ve biraz etrafı dağıtacağım. Ve burada bir kablomuz var. Kablonun ne kadar uzun olduğuna bakmak istiyorum. Hatta bunu mühendise söyledim. Yani dedim ki bu ürünü geliştirirken dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi de kablo. Çünkü uzun olursa kötü gözüküyor. Kısa olursa da istediğim yere koyamıyorum ürün dedim. Peki bu ne manaya geliyor? Hemen göstereyim. Bu süpürge otomatik olarak şarj olmaya gidebiliyor ve gittiği yeri şöyle göstereyim. Bir evi var ki tamamen akıllı ve Türkçe konuşabilen bir süpürgeden bahsediyoruz. Onu söyleyeyim. Şöyle açayım. Hemen şarjı bittiğinde evine gidiyor ve ev burada, tamam mı? Bunu duvarın kenarına koyuyorsunuz ki eve gittiğim zaman orada da göstereceğim. Süpürge buraya geliyor, hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Burada gayet şık duruyor, onu söyleyeyim. Yani şöyle bir plastik kalitesine baktığımız zaman da hani öyle rahatsız edici bir kalitede değil. Özellikle arka tarafa kaymaz bir zemin oluşturmaları da bunun böyle dağılıp saçma sapan bir şekilde durmasını engelliyor. Bu videoda ilk olarak sizlere kutudan çıkartıp özelliklerden bahsedeceğim. Ardından da uygulamasıyla deneyimleyeceğim. Ondan da bahsedeyim. Şöyle süpürgeyi çıkartıyorum hızlı bir şekilde. Ardından da kutudan kurtulacağım. Var mı kutuda başka bir herhangi bir şey yok. Süpürgeye geçiyorum. Gayet iyi korunmuş bu arada, onu söyleyeyim.
Şimdi burada bir e, lazer sistem var. Bunu isterseniz lidar sensörü de diyebilirsiniz, iPhone'larda kullanılan uç düzey teknoloji gibi. Niye böyle bir sensör var? Etrafa gönderilen ışınlar geri geliyor. Geri geldiği zaman da mesafeyi hesaplayabiliyor ve hesaplamanın ardından da evi akıllı bir şekilde haritalandırabiliyor. Bakın bunu iyi aklınızda tutun. Bu haritalandırma özelliğini çok fazla kullanacağız. Haritalandırmanın ardından da ki bu üç farklı haritalandırmaya kadar çıkabiliyorsunuz. Dubleks bir eviniz varsa dubleks bir evde ki bunu çoğu süpürge yapamıyor. Veya da dilerseniz işte mop yapacaksan, yani ıslak bir şekilde etrafı temizleyeceksen halıların üstünde gezme diyebiliyorsun. Yahut da şöyle diyebilirsiniz. Burada halı var. Burada sadece süpür. İşte halı olmayan yerlerde de sadece etrafı sil diyebilirsiniz. Bunun gibi seçeneklerle karşılaşıyorsunuz. Burada alan belirleyebiliyorsunuz. Şimdi şöyle düşünün. Diyelim ki bilgisayar masanız var. Bilgisayar masasının altına girmesini istemiyorsunuz. Niye? Çünkü bir kablo çekildiği zaman direkt olarak monitörü yere düşürebilir, klavye yere düşebilir, kırabilir ya da rahatsız edebilir. Şöyle de diyebilirsiniz. Sadece belirli bir alanı temizle de diyebilirsiniz ki rota oluşturduğunuz zaman direkt olarak oraya gidiyor ve temizleyebiliyor. Bu süpürgenin en büyük özelliklerden bir tanesi de programlama özelliği. Yazılımsal olarak programlama özelliğine baktığımız zaman ben saat dokuzda evden çıkıyorsam saat onda şuraları temizlemeye başla diyebiliyorsunuz. Oradaki temizlik devamlı olarak bir ay boyunca, iki ay boyunca siz işte istemeyene kadar direkt olarak devam ediyor ve her zaman için eviniz temiz kalabiliyor. Süpürgenin en büyük özelliklerden bir tanesi de ki bu konuda Fakir çok iddialı. dört bin paskallık bir çekiş gücü var ki bu da etraftaki kirlerin daha rahat bir şekilde temizlenmesini sağlıyor. Şöyle bir alt tarafa bakalım istiyorum. Bakın burada bir fırçamız var. Fırça çok rahat bir şekilde kirleri alabilirken buradaki lastik de sizlerin iki santimetreye kadar ki tüm engellerden yukarı çıkmasını sağlıyor. Bu da ne işe yarıyor? Halıların üstünden geçirmesi, işte bazen biliyorsunuz kapıların altında tümsekler oluyor. Oradan da çok rahat geçirmesini sağlıyor ve her yerde temizlik gerçekleştirebiliyorsunuz. Şöyle arka tarafa baktığımız zaman burada su haznesini görebiliyoruz. Buradaki su haznesinin büyük olması buradaki silme işleminin daha başarılı ve daha uzun bir süre şekilde yapılmasını sağlıyor. Yani önce evinizi temizletebilir, ardından da evinizi sildirebilirsiniz. Gerçekten bunlar güzel özellikler. Şöyle jelatini çıkartayım. Hep beraber güzel görelim. Ve bakın etrafta çok fazla sensör var ve bu sensörler gerçekten bizim çok fazla işimize yarıyor. Üzerindeki sensör sayısının fazla olması da haritalanmanın daha iyi bir şekilde oluşmasını sağlıyor. Şimdi ben şöyle bir hemen koruma zımbırtılarını çıkartmak istiyorum ki ben bu koruma zımbırtılarını çıkarttığım zaman direkt olarak evde kullanmaya hazır olarak başlayacağız. Şöyle bir çıkartalım. Ve son olarak burada şu detayı da göstermek istiyorum. Bakın burada bizim toz haznemiz var. Bu toz haznesi gerçekten büyük bir toz haznesi ve buradaki toz haznesi diğerlerinden daha küçük olsaydı eğer evinizdeki işte kirler temizlendikçe bunu daha fazla boşaltmamıza ihtiyaç duyacaktık ama burada herhangi bir şekilde sıkıntıyla karşılaşmadığımızı söyleyeyim. Wi-Fi'ye bağlama, reset gibi tuşları burada görebiliyoruz. Aynı zamanda şöyle bir koyalım. Burada direkt olarak hızlı bir şekilde işte evine geri dönme ya da kapatıp açma gibi tuşları da görebilmek mümkün. Şimdi sizlerle beraber bu süpürgeyi uygulamaya bağlayalım. Ardından da eve geçelim. Evde direkt olarak uygulamayı sizlere göstermek istiyorum. Şimdi haritalama özelliğini aklınızda çok iyi tutun demiştim. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de yasaklı bölge, istediğiniz bölgeyi temizletme ya da işte belirli haritalandırmalar oluşturabilmeniz. Yani şöyle düşünün.
Her çarşamba ve perşembe Furkan odasını temizle, her salı ve cuma'da başkasının odasını temizle diyebilirsiniz. Ya da işte şurada bilgisayar masası var, oraya girme diyebilirsiniz. Ya da ben mutfakta şuraya kahve döktüm, git orayı temizle diyebilirsiniz. İşte zekanın gücünü burada çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gelin şu süpürgeyi bir uygulamaya bağlayalım, ardından da eve geçelim. Telefonu elime aldım ve pratik kurulumu gerçekleştireceğim. Buradaki Türkçe yazılar da işlerimizi hızlandırıyor. Hemen Q R kodu okuttum, uygulamayı indirdim ve giriş yaptım. Şu anda ekran kaydını görüyorsunuz. Ekran kaydının içerisindeyim ve hoş geldiniz, hadi temizlemeye başlayalım diyor. Cihaz ekle kısmına geliyorum. Gerekli izinleri veriyorum. Burada evdeki Wi-Fi seçimini yapmanız gerekiyor. Burada Wi-Fi'ye giriyorum. Hemen hızlı bir şekilde S D N alt kata bağlanıyorum. Buradaki Wi-Fi olayı aslında sizin evdeki direkt olarak aslında internet ağınız. Benim hani alt kata bağlandığıma bakmayın. Ayrıca seçimi yaptıktan sonra Wi-Fi'nin parolasını girmeniz gerekiyor. Burada da seçtiğiniz Wi-Fi'nin parolasını girmeniz gerekecek. Görmüş olduğunuz gibi cihazı seçin diyor. R S yedi yüz yetmişi seçiyorum ve burada hemen hızlı bir şekilde bağlantılar gerçekleşiyor. Ben bunları sizlerin gözü önünde gerçekleştirmek istiyorum ki kurulumun ne kadar kolay olduğunu görmenizi istiyorum. Ardından da dediğim gibi eve geçeceğiz. Çünkü evde nasıl bir performans bizlere sağlanıyor, bunlara bakacağız. Şu anda doksan üç doksan dört uygulama bağlantısı tamamlandı diyor. Teşekkürler, bağlantı başarılı, hemen diyor başlayalım diyor. Okey. Şimdi burada benim süpürgemin çevrim içi olduğunu görüyorsunuz. Artık süpürgenin çevrim içi olması demek benim istersem Amerika'da olayım, istersem Çin'de olayım, gelip dördüncü Levent'teki süpürgeme hızlı bir şekilde bağlanıp ona komut verebileceğim manasına geliyor. Ev ortamını kolayca düzenleyin diyor. Kablolar ve benzer gibi hafif nesnelere dikkat edin diyor. İlk olarak eşsiz bir ev haritası oluşturun diyor. Yani sonuç olarak evi tanıması ve ardından ona göre hareket etmesi gerekiyor ama aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Yani benim mesela puf koltuğum var. Bu puf koltuğu iki yıl boyunca aynı yerde kalmayacak. Yer değişirse süpürgenin kafası karışıyor mu gibi soru işaretleriniz olsa da hayır, evdeki o büyük nesneler herhangi bir şekilde yer değiştirdiği zaman sıkıntı olmuyor. En azından fakirle beraber toplantı yaptığımız zaman bana iletilen bilgi buydu. Tabii ki gidip eve de denemek gerekiyor. Burada farklı bilgileri görebiliyorsunuz ve direkt olarak alan temizleme, leke temizleme gibi noktalar var. Merdivenler asılı ortamında güvenlik için talimatlar var ki düşme sensörü de var içerisinde. Yani o kadar çok sensör var ki içerisinde düşmeye karşı da önlem alınmış. Sonraki adım kısmına baktığınız zaman da burada direkt olarak elektrikli süpürgeyle alakalı bilgiler görebiliyorsunuz ve Türkçe uygulamanın da burada faydalarını görüyorsunuz. Ne yapalım şimdi sizlerle beraber eve geçelim ve evde bu süpürgenin nimetlerine bakalım. Herkese tekrar merhaba. Şu anda Mert'in evine geldim ve iki artı bir evdeyiz. Şu anda salondayız ve salonda çekim yapmaya çalışıyoruz. Hani bazı imkanlar kısıtlı. Şimdiden onu söylemek istiyorum.
Süpürge şarjda ve Wi-Fi'ye zaten otomatik olarak bağlandı. Çünkü ofisteki internetin ismiyle buradaki internetin ismi aynıydı. Şu anda ekran kaydını görüyorsunuz. Süpürgeyi direkt olarak çevrim içi burada görebiliyorum ve süpürge kenarda şarj olurken ben de sizlere Fakir'in bizlere sunmuş olduğu uygulamayı göstermek istiyorum. Çünkü akıllı süpürgelerdeki en büyük detaylardan bir tanesi de uygulama. Hemen süpürgenin içerisine girdiğim zaman bana şarj olduğunu gösteriyor. Süpürgeyi henüz kullanmadık. Ofiste iki tane aynı süpürgeden vardı. Bir tanesini orada deneyimledik ama evdeki süpürge temiz olsun diye burada ilk defa temizliğe başlayacak ki burada sıfır dakikalık bir temizleme saati olduğunu ve temizleme alanında kaç metrekare olduğunu direkt olarak ana menüden görebiliyorsunuz. üç farklı haritalama yapıldığını söylemiştim. Ben henüz çalıştırmadığım için haritada yok ama sizlere ilk önce buradaki üç noktaya basarak ana menüyü göstermek istiyorum. Açıldıktan sonra haritanın yeniden kullanım işlevini deneyimleyebilirsiniz diyor. Yani her seferinde haritayı yeniden işte hiç yapmanıza gerek yok diye bir seçenek var. Ben bunu açacağım çünkü açık kalırsa salonu tekrar tekrar taratmama gerek kalmayacak. Halı için güçlendirici var. Robot açıldıktan sonra ortamı otomatik olarak tanıyabilir ve emiş gücünü dinamik olarak ayarlayabilir diyor. Bu sizlere söylediğim özelliklerden bir tanesiydi ki üzerindeki farklı sensörler gerçekten çok güzel bir şekilde işe yarayabiliyor. Manuel kontrolü şu işe yarıyor. Kenarda duruyordur. Hemen köşeye bir kahve dökülmüştür. Direkt olarak orayı manuel kontrolle temizleyebiliyorsunuz. Programlanan temizlemede şöyle bir detay var. Buraya gidiyorsunuz. Hemen işte temizleme saatini kaç defa tekrarlanacağını ve emiş gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Yani sadece evin fayanslarını temizlemek için düşük emme gücünü ayarlayabiliyor ve hem süpürgenin bataryasını daha verimli bir şekilde kullanabiliyor hem de gereksiz yere güç harcamamış olabiliyorsunuz. İsterseniz mop kullanmak isterseniz de suyun hızını burada seçebiliyorsunuz ki mopu da beraber deneyimleyeceğiz. Ben burada çıkıyorum, herhangi bir şekilde programlama yapmıyorum ama bu çok büyük bir özellik, ondan bahsedeyim çünkü dediğim gibi hafta içi her gün saat on ile beş arasında tüm evi temizle gibi bir koordinat vermek. Yani tamam, belki her seferinde ben saat onda onu temizliğe başlatabilirim ama bir yerden sonra sıkılacağım. Kendi kendine temizlik yapmaya başlaması gerçekten büyük bir nimet. Ses ayarları var burada görmüş olduğunuz gibi farklı dillerde konuşuyor. Ben direkt olarak Türkçeyi kullanmak istiyorum. Burada kullanımı seçiyorum ki artık süpürge Türkçe bir şekilde konuşabilecek. Oradan da sesi geldi zaten, duymuşsunuzdur. Hemen sesi de şöyle bir bayağı bir arttıralım. Süpürge artık Türkçe bir şekilde konuşabiliyor. Rahatsız etmeyin modu var. Temizleme kayıtları var. Yani ne zaman ne kadar temizlendi gibi kayıtları görebiliyorsunuz. Ayrıca tüketilerin durumu da var. Bu da şu manaya geliyor. Sonuç olarak süpürgenin içerisinde bir filtre var ki yedek filtreyi de görmüş oldunuz. Bu filtreler ömrünü tüketirse artık hani süpürgenin verimi düşebilir. Eskiden süpürge temizlemediği zaman ya filtre mi bozuldu, bir şey mi oldu diye düşünüyorduk ama burada hem rulo fırça hem yan fırça hem de HEPA filtresinin tüm detaylarını görebiliyorsunuz ki bu da çok güzel bir şey. Cihaz bilgisini görebiliyorsunuz. Burada saati ayarlamak önemli. Çünkü sonuç olarak saat onda başla dediğiniz zaman gidip hani Rusya'nın saatine göre ayarlamaması gerekiyor. Şimdi güncelleme kısmında da güncellemeyi görebiliyorsunuz. Ben şimdi ilk olarak burada bir haritalandırma yapacağım. Süpürge direkt olarak temizliğe başlayacak. Süpürge direkt olarak etrafı temizleyecek. Ardından sizlerle beraber tekrar buluşacağım.
İstanbul, İzmir, Ankara şehirlerinden alacağınız ürünlerde aynı gün teslimat ve kurulum uzman yetkili servisler tarafından gerçekleştiriliyor. Diğer illerde ise kargo ile ürününüzü teslim almanızın ardından uzman yetkili servislere ulaşarak hem kurulum hem de tanıtım talep edebiliyorsunuz. Robot süpürgenin ilk çalıştırmasını yaptık. Ekran kaydında şu anda da görüyorsunuz bayağı bir alana girdi ama tabii biz etrafında çekim yaptığımız için bazı yerlere engel zannetti. Şunu da söyleyeceğim. Kablo testi yaptım. Kablo testini geçmeyi başardı. Halının altından koltuğun altına geçmeyi başaramadı. Halıyı çekince koltuğun altına da çok rahat bir şekilde girdi. Özellikle mutfak dolabında içine girmesi beni mutlu etti. Çünkü oralar genelde hani ölü bölgeler oluyor. Genelde orayı temizlemeyi en azından ben unutuyorum. Şunu da söylemek istiyorum sizlere. Süpürgenin altındaki mopu daha sonradan çıkarttım, daha rahat hareket ediyor mu diye deneyimlemek adına arada hani benzer bir fark olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi ben yere kahve döktüm bilerek ve şöyle bir senaryo oluşturabiliriz. Tamam, programladığımız zaman evin direkt olarak temizlenmesini isteyebiliriz ama eğer yanlışlıkla kahve dökersem istediğim şekilde temizleyebiliyor muyum? Ona bakmamız gerekiyor. Şimdi süpürgeyi bu şekilde görebiliyoruz. Ben burada hemen bölgeyi seçiyorum. Ardından da ondan bir temizleme alanı isteyeceğim. Şöyle telefonu ters çeviriyorum ki daha iyi bir şekilde anlayayım diye. Kahveyi tahmini olarak şuraya döktüğümü söyleyebilirim. Temizleme alanını alıyorum ve kahveyi tam olarak Şöyle aslında önüne döktüm. Eğer denk getirebilirsem gidip orayı temizleyecek. Şöyle bir düşünüyorum ve temizlemeye başlayacağım. Şimdi burada iki defa, üç defa temizleyebileceğimizi ona söyledim. Dedim ki hatta şöyle biraz daha alanı küçülteyim. Burayı üç defa temizlemiş. Evet, alanı temizlemeye başlayacağım diyor ve seçtiğim alana doğru gidiyor bakın. Üzerindeki fırçalar sayesinde içeri attı. Halının üstünden de gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde geçiyor ve burayı tam üç defa temizleyecek. Evet, şu anda şarj olmaya geri döndü ve gördüğünüz gibi haritada olayı tamamlamış oldu. Bu zamana kadar nasıl kirler topladı diye de merak ederseniz bakın sadece yarım saatlik bir takacağım bir saniye.
Lütfen toz kutusunu takın.
Bakın bu toz bayağı bir toz toplamış. Mert, bu kadar tozu bekliyor muydun?
Beklemiyordum abi.
<laughs> Yani gerçekten işe yaramış toz. Buradaki filtre de yedek olarak kutudan çıkıyordu. Bu da gayet güzel bir şey. Tekrar bırakıyorum. Evet, sizlerle beraber süpürgeyi deneyimlemiş olduk. Mert'in evine kadar geldik. Çünkü hem halı performansında hem de koltuğun altına giriyor mu gibi birçok detayı deneyimlemek istedim. Deneyimlerim sonucunda şunu söylemem gerekiyor. Hafif sert bir halıda çok rahat bir şekilde ilerliyor. iki santimetreye kadar ki olan halılarda çok rahat bir şekilde üstüne çıkıyor. Engel bulduğu zaman genellikle engeli aşıp yoluna devam etmeyi başarıyor. Tek yaşadığım sıkıntı şu oldu. Mutfaktaki sandalyelerin arasında biraz kafası karıştı. Orada kaldığını ve daha da fazla hareket edemediğini söylemem gerekiyor. Ama genel olarak süpürgeye baktığımız zaman diğer süpürgelere nazaran daha fazla güven verdiğini, özellikle uygulamasının Türkçe olmasının çok büyük bir artı olduğunu söylemem gerekiyor. Uygulamanın Türkçe olması kullanım rahatlığını da beraberinde getiriyor. Özellikle ayarlar menüsünde çok rahat bir şekilde işlem gerçekleştirebilmek önemli. Diğer markaların süpürgelerini aldığınız zaman oradaki yarım yamalak Türkçe ile sizler bu süpürgenin özelliklerini kullanamıyor ve genellikle mutsuz olabiliyorsunuz. Bundan dolayı Fakir satın aldığınız zaman avantajlardan birisinin de Türkçe değil uygulamanın olduğunu söylemem gerekiyor. Tabii ki tek büyük bu avantaj değil, en büyük avantaj kapınıza kadar gelinmesi ya da ister Hakkari ya ister Sinop ister Hatay'da da yaşasanız Fakir süpürgede ki genellikle yaşamayacağınızı söylediler bana. Eğer yaşarsanız da çok rahat bir şekilde tamir ve garanti sürecinin olduğunu bana belirttiler. Genel olarak benim söyleyeceğim bunlar da ama son iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu küçücük odada kırk dakikalık bir süpürmenin ardından ortaya çıkan tozu siz görüyorsunuz ki Mert süpürmüş.
Ya ben dedim ki niye süpürüyorsun? Olsun ev temiz kalsın dedi ama yine de etrafı kirli gösterdik. Bilerek ki hani nereleri süpürdüğümüzü görmeniz gerekiyordu. Bir diğeri de şu, manuel modda da siz bu süpürgeyi burada sürebiliyor ve istediğiniz her yere süpürttürebiliyorsunuz. Kullanması da zevkli. Hatta Mert bana biraz kızdı niye bu kadar çok süpürdün diye ama evet, çünkü zevkli bu süpürgeyi kullanması. Bunlar güzel detaylardı. Eğer bu süpürgeyi satın almak isterseniz açıklama kısmına linki bırakıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.